Biraz erken uyandım. beş kırk iki.
Aynen aynen.
Gider biraz daha yatarım ama ya. Herkese günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Şöyle ışığı açalım biraz. Siz hemen girmişsiniz havuza.
Ben birkaç saattir uyanık olduğum için.
Ben beşte uyandım. Sonra dokuzda uyandım. Anniş günaydın.
Ben de sabah ezanına uyandım. Günaydın.
Kahvaltımız gelmiş. E ne yapacağız orada?
Hı. Hı.
Al babacığım.
Anne.
<laughs> Ay yavrum, ilk bana verdi.
Ay. Al al.
Anne.
Tut babacığım al. Serçe parmak böyle.
Ay Lina'ya veriyor.
Lan baba.
Al anneciğim, mama.
Yine orada uyumuş. Biz çekim yapıyoruz. Şöyle. Böyle harika mineli bileklikler getirdik. Böyle taşlı maşlı bileklikler. Asena seçti, beğendi bunları.
Olmasa deli deli.
Ne ne?
Ay. Ayna ayna.
Ayna getireceklermiş. Yani bizim için şu an değil de e, sipariş vermişler.
Ne zaman?
Bir eksiğimiz o da aynaydı. Geri kalan her şey mükemmel burada. E, bu arada arkadaşlar şöyle bir ürün daha göstereceğim. Bunlar
Hangisini göstereyim?
orijinal doğal taş, opal taşlı bileklikler. Vay. Bütün kadın ürünlerini Asena beğendi. Tabii benim de beğendiklerim vardı aralarında.
Şu ses bir dakika dur.
Şıngır şıngır şıngır.
Şıngır şıngır şıngır. Çok seviyorum bu sesi.
Ay böyle işte arkadaşlar. Dora uyuyor şu an.
Biz hep sessiziz. Anne baba olarak sessizliğe alışmışız.
Evet ya. Dora uyuyor şu an. Uyandığı zaman kaldığımız <laughs> yerden devam edeceğiz. Bakalım neler yapacağız.
Yok değil mi arabada şurada burada?
Arabada hiç gözlüğün yok. Bende yok hiç gözlüğüm. Benim gözlüğüm var, onu tak.
Yok, bir tane akım çekeceğim de. Sen beni fazla çekeceksin.
Ha. Ha biliyorum onu. Evet.
Burada hemen çekilir.
Yapalım.
Hı hı.
Sana şeyden, marketten gözlük alalım. <laughs>
<laughs> Olur. Ay yüzüm çok güzelmiş.
Çok kızarmış mı?
Ay. Hı hı.
Güzelmiş dedin sanırım çünkü güzelsin.
Yüzüm çok güzelmiş.
Evet çok güzel. Fıstığı kem. Oyun oynayacağız iki tane bugün. İddialı olsun.
Hangi oyun?
Bir, birincisi o.
Paylaşılacak bir şey olsun.
Tamam onları...
Ben bir sürü oyun kaydettim.
Aa, oynayalım işte.
Evet.
YouTube için de çekelim onları. Buradan da izlesinler uzun versiyonda.
Şu Bugatti'yi bir çekelim. Bugatti.
Tamam.
Aa, saçlarım böyle.
Tamam hadi. Tamam bekle, ben kapatayım hemen arkadaşlar. Çekim yapacağız. Paylaşırız Instagram'a, görürsünüz zaten. Biz bu videoyu yükleyene kadar görmüş olacaksınız. Babacığım mama mı yiyorsun? Evet. Alayla oyun oynuyor bir yerde. Bir yandan. Hı hı. Hı. Ah. <laughs> Nereye? <laughs> Aa. Kabuğunu soyarım ben onu bir dahakine. Tamam. Kömürleri tutuşturmanın en pratik yolu.
Ömer, sana,
Efendim aşkım.
sana görev verecektim.
Ver bakalım neymiş.
Dora'ya her mama verişinde videoyu başlat. Gösterdiğinde
Tabii efendim.
Hmm.
gelirken sana. Ama unutma.
Tamam olur. Tamam unutmayacağım.
Her seferinde.
Ama mangaldayken?
Her yerde çek. Her şey yani. Meyve, abur cubur yediğinde, şey yediğinde, her şeyde.
Olur. Okey. Doriko yine ayran peşinde. Daha doğrusu ayranı hüpletiyor. İç babam sen ye. Niye bıraktın babacığım? Al baba.
Hemen geçiyoruz.
Hı.
Ay ay. Şimdi biberlerimiz oluyor. Birazcık tavukların soğumasını bekliyorum ben bu biberleri yaparken. Neden? Çünkü Dora daha rahat yiyebilsin diye.
Dora mama zamanı sanırım. Dora. Mama?
Yapma anneciğim. Dora.
Hayır. Ver. Teşekkür ederim. Ya.
Aa, bir de bir de bir de. Bekle bekle.
Aa, pati pati kamerayı görür görmez oynuyorsun.
Dora. Otobüs, kamyon, taksi, cip bip bip.
Bip bip.
Bip bip.
Onu kapatın, kapatın onu.
Hayır. Bip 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 bip.
Dora. A pati a pati. A pati a pati.
Hadi yapalım.
Ne yapıyorsunuz Ömer Bey?
Ne yapalım? Sinek vardı, onu vurdum şimdi. <laughs> Yayın yapıyoruz.
Süpersin. Bayılıyorum sana.
Ben de sana bayılıyorum aşkım, hayatımın anlamı.
Sağ ol canım. Kendimi de çekeyim ya. Benim neyim eksik?
<laughs>
Şöyle ışığa doğru.
Ya Asena çok güzelsin canım.
Sana maşallah yavrum. Şarkıyı sevmedim ama dilime takıldı.
Dora şimdi içeride arkadaşlar. Nasıl aşkım?
Hı? Şarkıyı sevmiyorum ama dilime takıldı.
Ben de pek sevmedim açıkçası.
Ama takılıyor işte ezberleyince.
Ama eğlenceli.
Çok güzel.
Hmm.
Her şey çok güzel.
Bugün bir film izleyelim aşkım ya.
Bu saatlere bayılıyorum.
Ha?
Ben film izlemek istemiyorum.
Otların arasına bırakmıştım.
Yaşayası varmış.
Allah.
Bir de çok batıyor bunun yürüdüğü yerler. Hep dikenlerini geçirerek yürüyor.
Baksana, evet. Toynak gibi.
Bak ellerine.
Yapıştırıyor ya. İki tane tırnağı var.
Kancalı hep.
Hadi atalım.
Böyle.
Ay. Atamıyor. Yolda gitsin. Yani kötü.
Özür dilerim ya.
Gördün mü kanatlarının içini?
Gördüm.
İğrençti. Şey böyle, böyle turunculu, beyazlı.
Aa, çok güzel.
Böyle Beni çek.
Lina ne yapıyorsun?
Bıraktım.
Kanatlarının içindeki kanat.
E, şimdi oyun oynayacağız. Kazanan ne olsun? Kazanan ne yapsın? Ya da kaybeden ne yapsın? <laughs> Tamam, acı sos hadi. Kaybedenin ağzına acı soslu yarışma. Acı sos. Marka görünmüyor değil mi? Evet. Ekstra hot diyor. Yani burada kuru kafası bile var. Al bakalım acıcı. Evet. Oh my Aa, Aa ben yüzecektim. Böyle çok saçma ama ben hep gireceğim.
Ben kesin yiyeceğim. Al işte.
Bir damla artık. Hazır. Sen sen acıcı ol. Lina. Dök Asena'nın ağzına.
O bir damla yani tam kişisine ver.
Bir damla böyle döndür, pıt yap arkadan.
Ay.
Döndür.
İki damla geldi bu arada.
Ah. Olsun. Onun hesabını yapıyorsun ya.
Oo çok acı. Ay.
Hadi. Biraz sana şey olsun. Sen istediğin kadar ilerletebilirsin onu. Uzağa bak, yakında duruyor.
Tamam hadi sıra sende.
Efsun.
Uyandım.
Ben buradan atabilirim.
Şov yapsın, yiyecek şimdi.
He.
Bak şova bak.
Ah be.
Şuradan atsaydın atardın.
Vallahi.
Üç damla bu sefer. <laughs>
An. Oha.
<laughs> Benim dudaklarım nasıl yanıyor?
Herkese iki damla.
Harbi acıymış.
Çok acı.
Of. Bu kadar beklemiyordum vallahi.
Hadi al canım.
Bunun bacağı eksik.
O ne?
Bakalım. Ay yazık.
Yazık. Bacağının teki kopmuş bunu.
Olsun çıkar.
Tamam hadi çok yaklaşmayalım. Ay, oraya, oraya değil, oraya ileri e, e, koy.
Hadi gel.
Ay.
İyi yaşıyor.
Bir daha.
Bana hep aa, iyi denk geldi. Atıyorum.
Sen acı yemeyi seviyorsun galiba.
Ya nasıl olmadı ya?
Sen niye yapamıyorsun ya?
Sus.
Afiyet olsun canım.
Yap yap Allah aşkına.
Damlatmamış gibi.
<laughs> Kıyamadı yavrum. Çok acı bu ama.
Ben şurada oturarak atayım.
Ceza ceza.
Şov yapacak bak. Ay Ömer çok acı.
Aynen.
Ah! Bu sayılsın mı?
Ne
<laughs>
<laughs> Gel abim yüzerken damlat ona. Ver ben damlatayım. Gel gel.
Gel sayılır.
Gel gel.
Nasıl sayılıyor ya?
Tamam abla.
Atamadım bildiğin.
Şaka yapmıştım ben.
Al çiçeği. Al çiçeği gel.
<laughs> Tamam.
Ay böyle bir acı yok.
Ne?
Dudaklarım yandı. Çok acı.
Gel buraya koçum. Acıcık.
Ya.
Nasıl? Sol elimle dökemem ki. Gözüne gözüne gelirsen yap.
Evet.
Hepsini dökün. Yanlışlıkla.
Tamam tamam.
Yuttuktan sonra acı oluyor çünkü. <laughs> Çok kötü.
Evet, sonradan çok acı. Dudağım çok yandı.
Al bakalım.
Oo.
Evet. Şansa.
Oha abi hayır.
Kaç kaç şu an?
Ee, iki bir.
İki bir. Evet. Atıyorum.
Girdi. Ben gördüm. <laughs>
Hadi bir tane daha at sen. O çok uzak oldu.
Hayır, haksızlık yap.
Ama bir hakkı daha vardı. Bir hakkı daha vardı.
Tutuşuna bakar mısın bir? He?
Bir hakkın daha vardı.
Evet.
Hadi kullan onu.
Tamam hadi. Özür dilerim ama.
Yoksa sen ablamın.
Dudağımın acısı geçmiyor ya.
Alabildin mi?
<laughs> Abimin kafasına.
Güven.
Abimin kapısına gelirse sayılmaz.
Ova. Helal.
İşte bu be. İşte.
Bak şurada şöyle duruyorum. Tam arkama alıyorum. Atıyorum.
<laughs> Atamıyorum.
Gel.
Gel tut onu da ya, alnını ben, benim tuttuğun gibi.
Tamam oğlum, tamam lan.
Erkek düşmanı.
Öyle acı mı kalır ya?
üç iki. Ben atayım mı? Hoppa.
Vay.
Üç iki.
Bak ya şov yapma, düzgün oyna ya.
Ya tamam ya, bu, bu iş şov işi.
Nasıl, nasıl mümkün olabilir?
Dur bir daha, bunu bu olmadı. Artık atayım yeter, bitsin artık. Ya Allah Allah.
Ya.
Gel.
Hayır ya.
Ya hayır. Gel.
İki damla ha, iki kere yenildi.
İki. Oldu.
Hmm.
Bir iğrenç bir tadı var ama böyle acı ama acı acı.
Ay, hiç acı bir şey yemedim biliyor musun?
Ama yakıcı. Şey gibi, motor yağı gibi tadı.
Köz gibi değil mi? Parmağımı çok az hafif damlamıştı, onu yedim.
Iy. Aman. Geldi geldi. Bir kere yaptım. Araya geldi, buraya dudağıma geldi yine.
Tamam, ben size yaklaştırayım onu. Ya yukarıdan atamıyorum ya.
Bu çok altına. Nasıl acıyor orası?
Hı. Biz bunu içeceğiz galiba, <laughs> bu gece bitireceğiz ha.
Direkt acı. Hadi ben atayım bitsin bu.
Şurada.
<laughs> Bak ben kazanama diye uzattım.
<laughs>
Oo.
Bir şey diyeceğim.
Oley!
Bu oyunda da mı sen kazanmış oldun?
Evet. Ben sana hep seni yeniyorum ki.
Nasıl oluyor bu iş?
Hadi bu sefer ben onu.
Bitti bitti oyun.
Ya hayır.
Ya gel dök o zaman ağzına dökebiliyorsan.
Gel.
Gelmez.
Ya da Kerem sudan ağzını çalkalarken alırsın.
Bitti abi. Yendim hadi gel.
Tamam dökmeyeceğim gel.
Ya ben sana acıdım diye bir daha cezasız oynayalım.
Tamam bir hakkın daha olsun hadi.
Sen bunu atarsam kazanır mıyım?
Evet.
Sen kazandın zaten.
Ay. Ne kadar mızıkçı.
Babam gibi.
Ay gördün mü? Ya Aslı o kadar hırslı ki.
Hırs.
Tamam sen kazandın gel.
Olsun gel yine de.
Gel öpeyim seni gel. Gel öpeyim. Gel öpeyim gel. Dişisine rol şey şov yapan Arizona kertenkelesi
Arizona kertenkelesi.
Kaybet.
Bitti bitti.
kızlar var ya.
Kazandım ben.
Olsun yine de kaybetmiştin ondan önce.
Çok ama çok acılı ya.
Ya böyle şey acı.
<laughs> Yan yana durur musunuz artık?
Acı. Gel.
Şimdi biz de.
Gel öpeyim canım gel alnından. Kazandım.
Sen öyle bir hareketler yapma abi.
Hadi gel bir şeyler içelim artık ağzımız şenlensin.
İç orada. İçeceğim var benim karpuzlu.
Aa, ben de geldim.
Kazanç keyfosu.
Reklam gibi bu.
<laughs> Ferahlamak için. Acı sonrası.
Fıstık karpuz.
Ben Lina ile yüzeceğim biraz.
Tamam.
Arkadaşlar tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın sabah çıkış yapıyoruz. Evimize dönmeden önce Sakarya'daki eve gidiyoruz. Yine.
Evet.
<laughs> Ondan sonra evimize döneceğiz. Ee, uzun soluklu bir Sakarya oldu. Ne zamandır buradayız?
Evet. İki haftayı geçti.
İki haftayı geçti, evet. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki izlediniz.
Abone olmayı unutmayın.
Sakın ha.
Sakın abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Her şey sizin için.
Kalp.